İncecikten bir kar yağar, tozar elif elif diye, deli gönül abdal olmuş, gezer elif elif diye. Ne güzel kokuyorsunuz lan siz. Şşş. Ne lan bu parfümün adı? Yoksa sizin sattığınız çakma parfümlerden mi? Gerçi biz delikanlı adamız. Hele ben bir de Adanalıyım. Yani ölsem sıkmam böyle şeyler kafama, gözüme, kıçıma, başıma böyle. Hiç sevmem yani. Hiç, hiç hoşlanmam. Ama size yakışmış bak. Daha bir şerefsiz, daha bir namussuz, daha bir kolpa yapmış sizi. Şimdi size iki seçenekli tek ve kısa bir soru soracağım. Eğer doğru seçeneği işaretlerseniz testi başarıyla geçip bu odadan kafa ve göz sağlığınız yerinde bir şekilde çıkıp gideceksiniz. Yok, yanlış seçeneği seçerseniz de işte o zaman ortalık biraz karışacak. Evet. <clears throat> Şimdi hazırsanız sorumu soruyorum. İstediğiniz sorudan başlayabilirsiniz. Yalnız kurtarma sözlüsü yok. Engin Beyciğim hazırsanız süremiz başlasın lütfen.
Bu çakma ve kaçak malları Türkiye'ye kimler sokuyor? Kimler sokaklara dağıtıyor? Bize bu şerefsizlerin isim ve adreslerini verir misiniz? Şimdi seçenekleri söylüyorum. A. Ne demek? Tabii ki veririz. Hatta seve seve veririz. Sizi mi kıracağız, sizi mi üzeceğiz? Sizi asla kırmak ve üzmek gibi bir derdimiz asla olamaz. B şıkkı. Hayır. Size asla bu bilgileri veremeyiz. Çünkü biz manyağız. Ve canımız acayip eskitirmek istiyor. Özellikle çok güzel beyin, kafa, ağız, burun kırdığınızı duyduk. Arkadaşımızla gelelim de biz de bir kafalarımızı kırdıralım dedik. Cevabı düşünmeniz için bir dakikanız var. Süre başladı.
Ne oluyor burada?
Yavuz amirimiz uzun zamandır peşinde olduğumuz kaçakçılık çetesinin adamlarını sorguya çekiyor efendim.
Duydunuz zilin sesini, süre doldu. Cevap alayım.
Nereden aldınız bu adamları?
Bu sabah Yavuz amirle Engin komiser birlikte bir operasyon düzenlemişler. Bizim Fiko'yu kaçak ve sahte mal satıcısı olarak Kadıköy çarşısına bırakmışlar. Bu ikili de attıkları oltaya takılmış.
Ve tabii ki yine benim bu operasyondan haberim yoktu.
He. Bu arada bir şey söylemeyi unuttum. Eğer hiçbir cevap vermezseniz o zaman direktman B şıkkını seçmiş oluyorsunuz. Evet, ne yapıyoruz? Hatırlıyoruz, geriye dönüyoruz. B şıkkı neydi? Neydi lan İngilizcesi? Back to the go to the future.
Past.
Pe Get lan işte. Neyse, geriye döndük, öğrendik. Ya B şıkkı da ya şıkkı oluyor biliyorsunuz.
Şimdi yandılar işte.
Nasıl yandılar?
Biz konuşmama hakkımızı kullanmak istiyoruz.
Vay. Konuşmama hakkınızı.
Evet, sadece avukatlarımız gelince konuşacağız.
Avukatlarınız. Vay. Birden fazla avukatınız var yani.
Evet.
Vay be. Vay vay vay. Allah Allah. Ulan ben şimdi sizin kafalarınızı birbirine tokuşturup yumurta akı gibi masanın üstüne akıtmaz mıyım ulan? He? <laughs>
Amirim.
Zibidi oğlu, zibidi. Dalga mı geçiyorsunuz lan benimle siz?
Amirim yapmayın.
He? Gel lan buraya.
Ne yaptığını sanıyor bu adam?
Buraya gel.
Amirim.
Ağzını göster lan bana. Ağzını. Kırdı bunu şerefsizler ulan sizi. He? Dalga mı geçiyordunuz lan benimle siz?
Amirim yapmayın.
Kaldır lan kafanı. Kafanı kaldır. Avukat he? Avukat.
Amirim yap.
Geç lan sen de. Gel buraya gel gel gel.
Amirim.
Dur lan dik dur.
Yavuz Bey!
Dik dur lan.
Amirim. Amirim.
Ağzını burnunu daha kıracağım.
Yavuz Bey!
Dur sen daha dur. He, geldi.
Yavuz Bey, hemen o şahısları bırakın.
Şahıs mı? Sanırım şerefsizler demek istediniz müdürem.
Ben ne demek istediğimi biliyorum. Size emrediyorum. Hemen bırakın onları. Ve odadan dışarı çıkın. Hemen.
Çekil lan üstünden. Zaten sıcak. Şif. Ama müdürem.
Yavuz Bey, emirlerimin tekrar edilmesinden hiç hoşlanmıyorum biliyorsunuz. Beni size çok ağır disiplin cezaları vermek durumunda bırakmayın. Çıkın odadan. Hemen.
Ulan sizi var ya sizi.
Hemen.
Ben ne yapacağım biliyor musunuz sizi?
Oturun arkadaşlar. Engin, sen de dışarı çıkar mısın?
Baş üstüne müdürüm.
Ben buna nasıl uğraşacağım ya? Bir gıcık ya. Ağzımızın tadıyla bir ifade bile aldırmıyor ya. Hanımefendi geldiğinden beri iş yapamaz olduk. Durmadan ayağımıza bağlıyor ya.
Evet arkadaşlar. Ben soracağım, siz de cevap vereceksiniz.
Hı? Şimdi otur. Güzel güzel. Öyle belki alırsın ifadelerini. Konuş konuş. Gıcık.
Kaçak malları nereden tedarik ediyorsunuz? Sokaktaki dağıtımı kimler yapıyor?
Ben bunları nasıl konuşturacağımızı biliyorum.
Nasılmış?
Bizim eski numaralardan birini kullanacağız.
Hangisi?
Çocuklar, ikisini de nezarete indirin. Avukatları geldikten sonra savcılık gereğini yapar.
Baş üstüne müdürüm.
Baş üstüne. Hadi.
Ne oldu şimdi? Bu mudur yani operasyon? Bu mudur?
Her şeyin bir kuralı var Yavuz Bey.
Her şeyin kuralı var. Biliyorum, bilirim. Ama bazen başka kuralları korumak için o kuralları biraz gevşetmek gerekir.
Hayır, nasıl gevşeteceğiz acaba o kuralları?
E,
Kaldırın elleri. Kaldırın! Sakin, sakin. Kaldır! Kimse kıpırdamasın. Sakın yanlış bir şey yapmaya kalkmayın. Sakın!